Ya berber şu ensede kıl olur ya, hafif tüy. Bende tüy var yani, sizde kıl mı var odun var bilemem de. Tüyleri nasıl kaşınıyor belli değil ya. Akşam akşam bu saç sakal insana bir devam. Ay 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 ay. Kim o gelen ne kim? Kim kim kim? Kim kim o yakışıklı?
Bir ayrılık şarkısı seç, sessizce çal benim için Keno.
Tamam, oyun sonu, oyun sonu, tamam. Tamam, ben yapacağım sana bir güzellik, tamam. O ne lan? O ne lan? Ne yapıyor lan bu adam? Ben sana bir ayrılık şarkısı mı açayım yani? Aleykümselam. Hop kafadan. Adamın iki de payka. 10 numara trade o, 10 numara. Şarkı sesi çok mu beyler ama bir şeyler söyleyin yani bana. Telif yersek sonra Kati abiniz geceleri ekstra işe çıkıyor yani, olmaz böyle. Ya kule ne alaka ya? Genk yedik bana, genk yedik, öldük üstüne hatta. Her an ölmüş olabiliriz. Oğlum ne yapıyor böyle bir oynayış mı? <laughs> Oldu seni. Gold. Rakyon'a bağış kaçırmışsın. W demiş. Arda Yusuf gelmiş. Abi bet var, kabul edersen artı 10 eksi 5. Direkt kabul ettim bu arada beti. Arda Uysal. Şöyle o zaman 10 olduk. Şöyle 10 cepte o zaman. O beti havada kaptım ben sana öyle söyleyeyim. Aha. Ha. Asikome oğlum Nunu. Nasıl çekti ya? Bu anasını bet lafı geçti mi? Bitti. Bet lafı geçti mi? Tamam. En az 20 defa öldük. Ulan kaçan minyonlara bak ya. Bet lafı yaman geçmesin ya. Adam 6 oldu. Biz de olacağız inşallah. Şurayı bir pushlayalım. Adamın hazır Q'su yokken. Bir tane kafaya. <laughs> Adam kafayı yemiş. Ay oğlum yemin ediyorum R'ye daha önce bastım ya. Baby. Aa, oğlum Nunu. Ya bak dalgana ya. Hadi bak dalgana oğlum. Lulu. Pıtırcık. Gel buraya, gel, gel buraya.
Çocuğuna bak sen. Lan mantar kafanı. Gel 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 gel. Getir. 10 lira mı getir? Kaçıyor bak bir de kaçıyor. Azikome. 20 lira görüyorum orada. Blue mu geldi lan? Puh, Allah kahretsin. Ay aynı netten girmişim ya. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. I love you baby. Oy, o hoş olmadı ya. Ulan hiç mide geleceğini düşünmedim ya. Ultisi var mı bunun? Ay oğlum dojladım la onu, öldüğüm yere bak, durduğum yere bak. Anası. Oğlum burada öldüm, ulti buraya attı beni ya. Dampi sene olmuş 2028, saatler 23.49'u gösterirken. Allah Allah. Zonk. Ay paramparça. Ne yapıyorsun bunu? Paramparça. Ay aşağıya çok ses gitti. Sessiz sessiz sessiz. Aşağıya çok ses gitti. Şşş. Ses gitti aşağıya. Çok ses gitti, çok ses gitti. Ay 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 ay. Cam açık ki bir de cam kapatmadım. Bağırıyoruz bir de. Umarım sıkıntı olmaz. Devam. Hadi beyler hadi do it something yerinde ya. Zonk. Hadi brother do it something. Kendi kaynak gelmiş. Bu donate ekrana gelirken Keno gri ekranlı olacak yoksa. Helal olsun harbiden kendi kain. Peki beyler, Pepsi mi Coca-Cola mı, seç bakayım tarafını. Pepsi mi Coca-Cola mı, seç tarafı. Pepsi Coco, Pepsi Coco, Coco Pepsi, Pepsi Max. Güzel lan, bayağı Pepsi varmış. Ben hepiniz Coca-Cola dersiniz sanıyordum. Ben Pepsi'yi başlarda sevmezdim. Küçükken hep sonradan sevmeye başladım. Galiba Coca-Cola'nın tadı artık çok baydığından dolayı Pepsi de güzeldi bu arada. Tık Pepsi'ye kaydım yani. Size de mi öyle oldu? Çileklerde pişti dönemi yani özledik diyelim. Gönlün olsun seninle. Hadi özledik diyelim, hadi senin de gönlün olsun. Devam. Ulan ya. Hadi takım nerede bizim? Hello hello. Where is my team? Hello hello. Where are you guys? Oy.
Güzel. Hadi beyler ama toplanın. Babanın flash'ı var. Şu büyük milyonu ceplemem lazım oradan. Asikome. Oneon, oneon. De, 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 de. Ne yapıyor ya bu adam? Ben base'e gideyim ya ölmeden. Ay, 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 ay. Kızdırmayın bak beni chatte. Kendi aynı kelam. Cüneyt 2020 yılının nasıl geçeceğini yorumlayabilirim ama bu sana pahalıya patlar, bilmem anlatabildim mi? Kaç para istiyorsun? Ufak tüyo ver bakayım. Değer mi bu paraya? Hadi oğlum ben de hadi oğlum ya. Aha. Aha. Vereceğim paraya değer mi sen onu söyle bana. Ona göre detayları konuşuruz. Şunu bir... Zonk güzel. Onu tamam. 10 mi var lan bu oyunu? 44 de öyle düştük. 20. 20 mi cepte yani? Okey okey. Okey okey okey. Asikome. Aa, oğlum nasıl? Aa. Zonk. Aha. Ulan yalandan 600 cepledik bu arada ya. <laughs> Morera parası çıktı. Twitch'teki reklamın durumunu Kelşo'nun yayın durumuna göre anlıyor demiş Punky. Ya şimdi. Ben ne anlarsın Twitch'teki reklam piyasasından sen? Bakmıyorum bile Twitch'e, yemin ediyorum. Abi Twitch'te reklam varmış yokmuş umurumda değil yani. Çünkü Twitch'in reklam politikası çok saçma. Ne bize reklam geldiğini söylüyor ne çok böyle reklam koyuyor. Ayda 2-3 gün reklam denk gelirse geliyor, gelmedi hop yatağınızı. Twitch'in sistem bir tık garip. Ben anlayamadım. O yüzden yani reklam varmış yokmuş anlayamıyorsun yani. Ben de anlayamıyorum reklam var mı yok mu. O yüzden saldım artık. Ay aydık mı? Hadi. Ya. Jesus. Lulu ulti atmadım ben onu. Gece gece sövdürüyor beni. Oy adamın kafaya soktuk lan. Devam. Kız azıcık oğlum çok vuruyor lan. Uy babayın selamlar olsun buradan. Lulusu. Yanımdan.
Salla. Çete biri gelmiş. Kim o? Ben ismini bilmiyorum. Ay. Ay. Oğlum o deme iş ne la? Bebe. Onu bir anda alan adam nasıl? Zong. Güzel. Ay. Ay ay ay. Ulan bir ne Q mu? Çıkamadık lan bir Q'dan. Kel kel kel. Bu yayını YouTube'da görecek misiniz gençler? Geleceğe kendinize bir selam gönderin demiş. <laughs> Bir dakika, burada ne yapacağız bu fight'ta oğlum? Nasıl? Böyle gittin adam bana. Bir fight'ı kaybediyormuş gibi yapın bakayım şurada. Bir fight'ı kaybediyormuş gibi yap bakayım şurada. Hadi. Oy. Malaklar ne bilsin o adamlar ya. Adam gold adam, benim orada ulti atacağımı nereden bilsin oğlum ya. Güzel. Pıt bir tane Zhonya çıkışına. Aha sula ver oğlum, aptal Nunu. Oy vay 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 vay. Vay vay, ne oluyor lan arkada? Az sikkom. Aha. Aha bunu. Lastit gel, lastit geldi. Zong güzel. Minion bitti. Ona da okeydi oğlum. Wilson ikilenmiş. Abicim Doom Mahsusu ne zaman gelecek merakla bekliyorum. Kati'nin kulakçığı attırayım buradan demiş. Bugün de haftaya falan gelir herhalde ya, bilmiyorum. Gelir. Baron mu gitti? Ona da okeydi o. Ama o hareket hoş olmadı. Oyunu kaybetmeyiz de yine de bir tık oyunu uzatır yani bu. Yapılan büyük hatanın cezasının illaki bir geri dönüşü olacaktır beyler, unutmayın. Ne yapıyorsun oğlum sen ya? Hadi bak dalgana ya. Ya oğlum hadi Pyke, önünü göremiyorsun sen. Hayırdır ya. Bir sen eksiktin. Bak ulan onu bir flash olmasa var ya hepsini keserdik ha oradan. Hadi lan Nasus. Zong. Zong. Ay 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 ay. Selamünaleyküm. Ay kardeş, hayırdır yolculuk nereye? Zong. Ufuk 10 liraymış. U. U. U.
Ufuk tatilden mi yazıyoruz Ufuk biraderim? Ufuk'la bu aldığım paraları tabii. Uuu, ben bir at mı demek istiyorsun yani Ufuk? Derken vay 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 vay. O gelen tombalak da kim? <laughs> O gelen tombalak da kim?
Abicim merhaba, iyi yayınların olsun.
Eyvallah çiftom. Hoş geldin kardeşim. Kaç etti lan çiftçi? 11 mi etti? Hoş geldin kardeşim tekrardan. Dillere kolay ha çift o 11 ay çiftlik. Geçen Ömer 15. ayını kutladı. 15 ay seninle olur yakında Fatoş. Gerçi olmuştur seninle. 15. Senle Ömer'den zaten yayına başladığım zamanı kestiriyorum. Çiftlik o zamanlar yoktu. Seninle <laughs> Aa! Aa, kulaktan tuttum Payk'ı. Kes onu. Okey okey. Utkum hoş geldin oğlum. Ay. Ay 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 ay. Ufuk aman dikkat oğlum, benden söylemesi yani. Aha korkmam vuruşa bak. Ya. Oğlum derken. Hayırdır?